Böceklerle dolu bir dünyadan nefret ediyoruz. Bu böceklerin insan olduğuna yemin edenler yalan söylüyorlar. Yitik kitle asla insanlardan değil, dışlanmışlardan, cehennemliklerden oluşmuştur. Ne zamandan beri benim komşum spermatik bir otomat oldu? Komşumun böyle olması şartsa eğer, komşumun var olmadığını ve benim görevimin hiçbir biçimde ona benzememek olduğunu söylüyorum. Merhamet bir aldatmacadır. Bana merhamet öğretenler benim düşmanlarımdır. Merhamet böceklerle dolu bir dünyayı kurtarmaz. Onların tek bildiği bu dünyayı yiyip bitirmek ve kendi pislikleriyle, çerçöpleriyle kirletmektir. Ne onlara yardım etmeliyiz, ne de onları kırıp geçiren hastalıkları önlemeye çalışmalıyız. Bu hastalıklardan ne kadar çok kişi ölürse bizim için o kadar iyi olur. Çünkü biz onların kökünü kazımak zorunda kalıyoruz. Barbar bir geleceğin kapısındayız ve bu gelecek kadar ölçüsüz olabilmek, onun tutarsızlığına direnebilmek için onun barbarlığıyla silahlanmamız gerekir. Ya varlığımızı sürdüreceğiz, ya feragat edeceğiz, ya egemen olacağız, ya serbest bırakacağız. Yarın vuracak olanları biz bugün vurmalıyız. Oyunun kuralı budur ve bize yakaranlar bir süre sonra bunu unuttuğumuz için bizi cezalandıracaklardır. Kendimizi aldatmak neye yarar? Acımasız olacağız. Toprağımız ve suyumuz olmayacak. Belki havamız da olmayacak ve varlığımızı sürdürmek için kendimizi yok edeceğiz. Sonunda birbirimizi yiyeceğiz. Ve bizim tinsellerimiz de bu barbarlıkta bize eşlik edecekler. Tanrı yiyiciydik, insan yiyici olacağız. Böylece biraz daha tamamlanmış olacağız. Dinlerimizin içindeki barbarlığı o zaman açık seçik göreceğiz. Koşulsuz buyruklarımızın cisimleşmesi ve dogmalarımızın gerçek varlığı olacak bu barbarlık. Ürkütücü gizlerimizin vahyi ve ceza yasalarımızdan yedi kat daha gayri insani efsanelerimizin uygulanışı olacaktır. Sanatlar bu uğursuz ve kanlı dehşetleri bizden gizliyordu. Yarın bu dehşeti tüm çıplaklığı içinde tadacağız. Onlarla öleceğiz. Hayatta kalan bir avuç insansa onları güvenilir kılan ve sürdüren canavarlarla birlikte yasaklayacak bu dehşetleri. Geleneklerimizin yanında en canice yöntemlerimiz nedir ki? Kendimizden çok bağlı kaldığımız bu gelenekler artık onlarla boy ölçüşebilecek ve her şeyi tüketebilsin diye ilk kez bizi kusmaya zorlayacak imkanlarla karşılaşırlar. Zamanın sonundayız ve bu nedenle her şey çözülüyor. Geleceğimiz kargaşayı çoğaltarak başlıyor. Tarihten aldığımız ders, değişimin bir bedeli olduğudur. Olabilecek en yüksek bedelse başkalaşımın bedelidir. Oysa başkalaşım geçiriyoruz. Hem de kendimize rağmen ne olacağımızı da bilmiyoruz. Bizi tanımlamaya yarayan sözcükler, yarı yolda bırakıyor. Biçimler açılıyor ve içerikler kaçıyor. Ağırlıklara ve ölçülere hile karıştı. En bilgili insanların bile yargısına güven olmuyor artık ve niteliksizlik zafer kazanıyor. Hem de ona değer veren dalavericilerle birlikte, hiç cezalandırılmadan. Dillerimiz yozlaşıyor. En güzel diller çirkinleşiyor. En iyi işitilenleri anlaşılmaz oluyor. Şiir öldü. Düz yazı kaos ile yavanlık arasında seçim yapma durumunda. Sanatlar yok olalı kaç kuşak geçti. En ünlü sanatçılarımız gelecekte küçümsenecek hokkabazlara benziyorlar. Ne bir şey inşa etmeyi biliyoruz, ne heykel yapmayı, ne de resmi. Müziğimiz bir iğrençlik. Bu nedenle eski anıtları yıkmak yerine restore ediyoruz ve bu nedenle bütün üslupların koruyucusu kesiliyoruz. Güçsüzlüğümüzün iki kez itirafı. Üslupların eşzamanlılığı biçimlerin karışıklığına eklendiğinden çağımız her şeyi seçmek istedi. Bu nedenle biz hiçbir şey bulamadık. Tıpkı can çekişenlere benziyoruz. Tüm tarih bize açılıyor. Bizim güçsüzlüğümüzü bize tükettiriyor. Aslında tam da kendi gücümüze çok güvenirken can çekişir bulduk kendimizi. Çünkü kendinin farkına varamayan bir gücün sonu kaostur. Gelecek çiledir bizim için ve bizi harekete geçirecek öfkeye rağmen tutarlılık yokluğu herhangi bir şeye varmamızı engelleyecektir. Nihayetinde biz bu çemberin içinde dönüp duruyoruz. Bizden daha özgür zihinsel içeriklere av oluyoruz. Biz zaten kaybettik. Sentez fikrinden vazgeçerek sonunda düzenle tutarsızlığın uyumunu varsayar hale geldik. Bozguna uğradıktan sonra rahat rahat hayatta kalabileceğimizi hayal ediyoruz. Paramparçayız ve ilk sınavda bunu öğreneceğiz. Bir daha kendimize gelemeyeceğiz. Dehşet kapıda. Dile getirilebilir bir dehşet değil bu. Geride, kavrayamayacağımız zaman dışı öğe kalacak bir tek ayakta. Çünkü biz eserlerimizle birlikte ve eserlerimiz aracılığıyla öleceğiz. Evrene dair bir ölüm şarkısı yükseliyor dudaklarımdan. İçinde yaşadığımız dünyanın bizden önce gelen ve bizimkiyle birlikte yok olsunlar diye bulup ortaya çıkardığımız bu dünyaların bir uçtan ötekine yok olacağını öngörüyorum. Evrenin bir ucundan öteki ucuna dirilttiğimiz yüz küsur ölü şehir bir kez daha ölecektir. Hem de dirilme olasılığı olmadan. Hatıraları bile yok olacaktır. Esin perilerimiz de içlerinde barındırdıkları servetlerle birlikte yok olacaktır. Bütün milletler geçmişlerini kaybedecektir. Önce şu koşul yerine gelmezse, herkes kendi bolluğunu, efsane ve umutlarını kurban etmeli. İnsan soyu hayatta kalamaz.
Kıyamet gününün anlamı budur. Ya hiçliğe ya da yeni bir yaşama girmek için çırılçıplak ortaya çıkacağız ve gelenekleri tarafından bunca yüzyıldır sınava hazırlanan vahyedilmiş dinlerin müminlerinin mallarından, mülklerinden iyi niyetle feragat etmek ve yükümlülüklerini karşılamak isteyip istemeyeceklerini görecek ve onların fedakarlık ruhuna hayran kalacağız. Bir ölüm ezgisi yükseltiyorum ve uçurumdan yükselen kaosu ve çağların derinliğinden gelen kadim korkuyu selamlıyorum. Ölümle birlikte kaosun türküsünü söylüyorum. Ölüm ve kaos evliliklerini kutlayacaklar. Ökümenin kor gibi yanışı onların düğünlerini aydınlatacak. Şehirlerimiz yok olacak ve evler oralarda oturan ve pisleten böceklerin mezarı olacak. Çünkü sorunlarımızın çözümü ateştedir. Yalnızca ateş bizi çözümsüz binlerce paradokstan kurtaracak ve anlaşılmazlığın kurbanı olarak içinde kımıldadığımız labirentin duvarlarını yıkacaktır. Umudumuz bundan böyle ateşte toplanıyor. Sadeliğe özlem duyuyoruz. Kaos geçtiğinde, ölüm galebe çaldığında, tek bir insan kaldığında ve içinde yüzlercesinin kaynaştığını gördüğümüzde, neredeyse bomboş kalmış yeryüzü bakirliğine geri döndüğünde, şehirlerin yanıp kavrulmuş kalıntısını ormanların yutacağı, suların yeniden doğacağı ve yeniden berraklaşmış ırmakların akacağı mutlu zamanlarda, her kitle yitik kitle olduğundan, kitle diye bir şeyin olmayacağı gelecek zamanlarda sadelik bize gelecektir. Bizi sadelikten ayıran kaos ve ölümdür. Ama biz ne ölümden çekiniyoruz ne kaostan. Bu dünyadan tiksiniyor ve hiçbir koşulda istemiyoruz onu. Bugünkü dünyaya kaosu ve ölümü çağırıyoruz ve onların gelişini alkışlıyoruz. Düzen sürdükçe berbatlaşıyor. Eğer dağılıp yok olmazsa insanları böceğe çevirecek. Yitik kitle, işte düzenin günahı. Ve eğer kitle her şeyi istila etmişse, her şeyi kirletmiş, her şeyi bozmuşsa, her şeyi kokutmuş, her şeyin üzerini örtmüşse, her şeyi kaostan da berbat hale getirip, kaosu bile arzu edilir kılmışsa, düzenin ona ihtiyacı olduğu içindir bu. Bizim hizmet ettiğimiz ve bizi işkenceye gönderen düzenin üreticilere ve tüketicilere ihtiyacı vardır. Yoksa bütünlüklü insanlara değil, bütünlüklü insanlar düzeni tedirgin eder. Onlardansa başarısızları, eciş bücüşleri, uyur gezerleri ve otomatları her zaman tercih edecektir. Düzenin suçu buradadır. Düzen hem günahkar hem canidir. Ona yalnızca ateş borçluyuz. Düzen ateşle yok olacaktır.
Aziz, azizdir ateş. Bizi canavarlardan ve canavarca işlerinden o kurtaracaktır. Ne sevimlidir intikamcı kaos, ne güzeldir ikinci ölüm. Ve ne mutlu bize ki bunları bekliyoruz. Ve de her ikisinin de kaçınılmazlığını biliyoruz. Aslında bizler şimdiden yarınlarımızın konformistleriyiz. Düzen dayanıksız, hatta giderek daha da dayanıksızlaşıyor. Çünkü kendi ölçüsüzlüğünü yansıtıyor ve kendi tutarsızlığını aşamıyor. Düzen kendi ölümüne gebe. Çünkü giderek daha kaotik bir hal alan ve kendi varlık nedeninden giderek daha da uzaklaşan kendi öznelliğini yansıtıyor. Gelecek felaketten sonra hayatta kalacak olanlar bu düzeni tersine dönmüş dünya diye adlandıracaklar. Bizim yaşadığımız dünya kabul olunamaz bir düzene göre kendini düzenleyerek ve bizim nihai amaçlarımıza zarar verecek şekilde sürdürdüğümüz giderek saçmalaşan bir dünya. Çünkü insan üretmek ve tüketmek için bu dünyada değildir. Üretmek ve tüketmek daima yalnızca tali olabilir. Var olmak ve var olduğunu hissetmektir önemli olan. Gerisi bizi karıncalar, termitler ve arılar düzeyine indirir. Nasibimize sosyal böcek olmanın düşmesini reddediyoruz. Moda ideolojiler bizi buna yöneltiyor. Biz kaosu ve ölümü tercih ediyoruz ve bunların ilerlemekte olduğunu biliyoruz. Bizim ideolojilerimizin de şaşmaz bir biçimde ölüme ve kaosa doğru yürüdüklerini biliyoruz. O ideolojilerse yeryüzü cennetini inşa etmekle övünüyorlar. Kayıp cennet. Kitlelerin, yitik kitlelerin mezarı üzerinde kavuşacağımız cennet. Şimdiden yaşayamayacak kadar kalabalığız. Böcek gibi değil ama insan gibi yaşayamayacak kadar kalabalığız. Toprağı tüketip çölleri büyütüyoruz. Irmaklarımız birer batak, okyanuslar can çekişiyor. Ama iman, ahlak, düzen ve maddi çıkar bizi ilkel topluluklar halinde yaşamaya mahkum etmek için el birliği ediyorlar. Dinlere mümin gerek, ulusları savunacak insan, sanayicilere tüketici. Bu demektir ki herkese çocuk gerek. Yetişkin olunca ne olacaklarının bir önemi yok. Felaket karşısında güç durumdayız ve temellerimizi ancak ölüme giderken koruyabiliyoruz. Bundan daha trajik bir paradoks hiç görülmedi. Daha belirgin bir saçmalık hiç görülmedi. Bu evrenin tesadüfi bir yaratı olduğunun, hayatın bir gölge fenomen ve insanın da bir ilinek olduğunun kanıtı. Hiç bu kadar genel onay görmedi. Bizim hiçbir zaman gökte babamız olmadı. Bizler öksüzüz. Bunu anlaması gereken bizleriz. Yetişkin olması gereken bizleriz. Bizi yolumuzdan şaşırtanlara itaati reddetmemiz gerekir. Bizi uçuruma mahkum edenleri kurban etmesi gerekenler bizleriz. Çünkü eğer biz kendimizi kurtaramazsak, hiçbir şey bizi kurtaramaz. Ama tinsel ayartıcılarının çoban değneğiyle ve efendilerinin sopası altında kaosa doğru sakin sakin yürüyen bu milyarlarca uyur gezere vaaz çekmek neye yarar?
Onlar suçlu çünkü çok sayıdalar. İnsanın yenilenip canlanmasının mümkün olabilmesi için yitik kitlenin ölmesi gerek. Komşum kör ve sağır bir böcek değildir. Komşum spermatik bir otomat da değildir. Komşum karanlık ve muğlak fikirlerin esiri olmuş, adsız sansız biri asla olmayacaktır. Bunlar insanın çeşitli düşük halleridir. Neşeleri de acıları kadar saçmadır. Ve geceleyin bunları diledikleri gibi birbirine katabilirler. Bu kölelerin hiçliğinin ne önemi var bizim için? Onları ne kendilerinden ne de gerçeklikten kurtarabilecek bir şey olabilir. Her şey onları karanlıklara yöneltecek şekilde düzenlenmiştir. Tesadüfi çiftleşmeler sonucu döllendiler. Sonra kalıplarından çıkan tuğlalar gibi doğdular. Ve işte paralel diziler oluşturuyorlar ve yığınları bulutlara dek yükseliyor. Bunlar insan mı? Hayır. Yitik kitle asla insandan oluşmaz. Çünkü insan ancak yığın beşerin mezarı olduğu andan itibaren başlar.